Kur'an olursunuz bir tek bir şekilde.
Bir, iki, üç. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Captain Robert videosu çekiyoruz.
bak
Diye.
Uh-oh.
deyip başta dememiştik.
Aa. Ama bu sefer de başlamayalım yani olacak.
Bombastik bir silahla saldıracağım.
Bombastik sekleri arkadaşları. Hadi arkadaşlar. Kayboldular. Evladım neredesiniz?
Anne kayboldu. Aa, silah sesini.
Ben sizdeyim.
Ne?
Ben sizdeyim.
Ne?
Ya ne yapayım?
Sizin yerinizdeyim işte.
Yok bilmiyorum. <laughs> Biz varız ve yoksun.
Aa! Yeter de.
Gel. Çünkü sen o taraftan git, ben bu taraftan. Kim görürse artık. Sen ölürsen gelirim yardıma.
Yok.
Ya bir senin bir şeydi.
Hı?
Yukarıda yedi gösteriyor ama ben altıyım.
Bombastik side side.
Ben mezarlığa gidiyorum. İki tane adam öldü.
Üçüncü de sen olacaksın. Olmadı.
İlk iyi oynuyorum bu arada King'den.
Hayır sen oldun.
Of. Bana çocuğu evi durma, sinirlerim tepeme çıkıyor. Şerefsiz.
Önceki kavgamızdan dolayı değil mi?
Canım çok az. Bir vuruş ölebilirim.
İki vuruşta lan iki mermiye gitti gebe. Şerefsizce.
Aa, konfetle vurdum.
Ne?
Konfetle öldüm.
Şeker oldu. <laughs> O elindeki ne öyle?
Süper. Ha?
Ben elimde lücük yedi var, o yüzden vuruyor.
Ne var?
Ah lücük yedi.
Oo.
O bir de hangi silahtı? O ne oğlum öyle ya?
Oha.
Şey değiştir. Ee, silah şey yön değiştiriyor resmen. Ama bu haksızlık ya.
Niye ya, dürbün işte. Ay, ne ya?
Çıkacağım.
Dürbün niye ne?
Bir, iki, seniz iki aynı anda geliyorsunuz. Üç dürbünlüyle vuruyorsunuz. Ben en sona vurdum ya. En sona duydum ben. Sana sıkmayacağım anlamına gelmiyor.
<laughs> Arkamda biri var. Sıra.
Kulaklarım çok eskidi.
Aynen arkamda.
La pizza! Koruyun beni! Koruyucular!
Sus be.
Ne çok can?
Bir can.
Çok.
Allah belamı ki bana vurmayın.
Taramalı var məndə. Ən yaxşı taramalardan.
Sizlerden.
Tamam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de olsa da öldürmüşsün.
Ne?
Bir şey King sekiz.
Aa.
Ya böyle mal gibi dürbünüyle uzaktan vurmaya çalışarsa böyle olur.
Gel lan buraya.
on beş canım var ama.
Bismillah.
Ne <laughs> yapmaya çalışıyorsun? Onun. Baba.
Konfeti vurayım mı sana?
Selamünaleyküm.
Bu konfet bu arada bazen konfet parçalarıyla uzak.
Aleykümselam. Önümde. <laughs> Birinci sana sonra şey King'e vurdum. Çok başarılı bir şeydi bu arada.
Gel buraya.
Allah bismillah.
Gel lan buraya.
Bismillah.
Neyse. yirmi dörtte biter ona göre.
Ne?
Aa, o zaman çok attım sana. Beş tane.
Şu sakızı maçı satmasan olmaz. Allah belanı versin. Dürbünüyle vurmayın. Kaç kere söyleyeyim.
Tamam. E, e, çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Şerefsizler ya.
yirmi, yirmi dört olacak. Biz beş hakkı. beş kere seni nasıl öldüreceğiz? Hem de siz tabanca var.
Ben sizi dört kere öldüreceğim. Koluma dokunmayın.
Aa, vuramadım.
Ne ne?
Nasıl be?
Koluma koluma gerizekalı.
Oh bismillah.
Bilemedim.
Öyle.
Bu arada sadece iki tane kaldı, şimdiden söyleyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha, iki vuruşta.
Yandık anne. Annem istiyor onda.
Gölge çok dikkatli ol.
Tamam efendim.
İki vuruş. Bir tane kaldı.
Bir.
Kazandı.
Lan sakın. Balın.
Bir, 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 bir.
King sen burada dur. King bak yanıma geç. Burada dur sen. Ben.
Ve
Kaldım buraya.
Bir kere daha girek.
geri daha mı girelim? Tamam.
Tamam.
Geri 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 geri.
Son tur bu arada.
Gir artık lan.
Bende de girmedi.
Ama ben böyle işe var ya.
King de girdi. Ha ben de girdim. Şuna bas.
Ben giremedim.
Ha.
Oldu.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Başla.
Biz çoktan başladık gerizekalı. Ben kimi öldürdüm?
Ha ben seni öldürdüm. Sen King'i öldürdün. Ben de seni öldürdüm.
Bana yazı çıkmadı da o yüzden dedim.
Tamam.
Bismillah.
Nasıl lan?
Bana geliyor lan.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya bir koluma dokunmayın.
Bu sefer izin vermeyeceğiz. Bu sefer izin ver. Allah Allah.
Koluma dokunmayın.
Arkanda, arkanda, arkanda. <laughs>
Gölge yirmi be.
Bana resmen.
Aa doğru, biz takım değil.
Ya bir Türkçe ve Azerice konuşmaya keser misiniz? İyice beynim yandı.
Tamam.
Türkçe konuşmayalım mı?
Ya Türkçe Azerice konuşun. İyice beynim yandı.
Ben burayı kalkanım olarak belirledim. Sen beni vurmaya başlayınca arkasına geçeceğim.
Ben bunu haksızlık olarak gösteriyorum ha burada.
Niye?
Biriniz yukarıda, biriniz aşağıda, biriniz de dürbünüyle yan yana duruyorsunuz.
<laughs> Dürbünlüyü hemen vurabilirsin bu arada.
Bin...
Bismillah.
Ben sana vurayım. Sana vurayım derken diğeri vuruyor. Diğerine vurayım derken sen vuruyorsun.
Gölge bu beşi.
Gölge ne diye?
Bana gö mo de mo onu mo onu. Gölge gitti.
Çocuğun İngilizcesi yok. Hello'nun bile ne demek olduğunu bilmiyor.
Gölge gitti. Artık bana gölge demeyin. Acı çekiyoruz.
O sırada Mo, Mo'nun gölge olması. Pardon Ayda.
Ay.
Ya benim gerizekalılık. Onu mu?
İngilizcem sıfır çocuğum. <laughs>
<laughs> Olabilir hocam.
Kim, elle kim geldi?
Yok lan.
Üçün efendiye koymuşuz.
Yok lan.
O yüzden üç neferiz.
Kafamdaydım. Tamam tamam tamam.
Sen neyle vuruyorsun?
En güçsüz bir renkli vardı. İlk bunu almıştım. Tabii ilk denememdi. Onu al.
Denemen mi? Ben niye yediyim, siz niye dokuzsunuz?
Evet, çok güçlü. Yani ikimiz de aynı anda öldürürsense kazanırsın.
İkinize aynı anda düzelteyim ben.
Bir Allah. Nasıl şimdi öldürdün ya? <laughs> Bir canlı geliyorum.
Aa!
Oh my god.
Mor vardı, bir canı kaldı valla.
Bismillah. Ölsene ama.
Havada vurdum seni.
Ya bir susun.
Tamam.
Oh be.
Uh-oh.
Sakin sakin. <laughs> Biz maymunuz. Biz, biz insan değiliz. Yok.
Maymunlar.
Maymunuz, maymun.
Maymunlar cehennemi.
Koru koru benim.
Mon kendini koruyamıyor da.
Mor sensin ama mor seni.
Aa doğru ya.
Ne?
Salak mor sensin. Benim adım kim?
Aa.
Git kendini koru.
İlk defa konuştu ama mantıklı konuştu.
Çocuk dünyada çocuk dünyada para yok diye.
Bio. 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 Allah.
Duydun mu beni?